Ayşenin Marifetli Elleriii YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle mum çiçeğimi paylaşmak istiyorum. Mum çiçeğini biz astık böyle balkona. Çok güzel açtı. Sizinle göstermek istiyorum. Paylaşmak bana da anı kalsın istiyorum. Şöyle ışıl ışıl. Şu an güneş vuruyor. Nasıl görünüyor bilmiyorum. Üzerlerinde birer damla var her çiçeğin üstünde. O kadar güzel ki. İlk defa gördüm ben bu şekilde olduğunu. Hemen sizinle paylaşmak istedim. Şu diğerlerini de açmasını bekledim. Şu yukarıda var bir tane. İlkin şu şekilde oluyor. Bakın şöyle. Şöyle oluyor. Şu yukarıdaki gibi. Akabininde şöyle pembe oluyor. Elim mum oluyor. Şöyle dokunduğum zaman mum oluyor elim. Şu şekilde oluyor ikincisi. Ve üçüncü olarak üçüncü aşama bu oluyor. Işıl ışıl o kadar güzel ki. Dediğim gibi o üstündeki damlalar mum. Yapış yapış. Damlayan yerler böyle şey oluyor. Yapış oluyor. Gerçekten de mum mum çiçeği gibi. Bakın. Harika oldu. Gerçekten burada çok da güzel oldu. Eğer mum çiçeğiniz varsa bu çiçekler nasıl kalıcı kalabilir? Ben çok beğendim. Hani nasıl uzun süre kalabilir? Sizden tavsiyeler bekliyorum. Biz bunu 3-4 ay oldu alalı. Eşim buna pekmez koymuş.
Bir bardak.
Şöyle sorayım hemen. Ne kadar koydun canım pekmezi?
Bir su bardağı suyun içerisine bir yemek kaşığı pekmez koyuyorsun.
Bir su bardağına bir yemek kaşığı pekmez koymuş.
Evet.
Ne kadar sonra açtı bu şekilde?
Bir ay içerisinde açtı.
Bir ay. Bu mum çiçeği eşimin çok seviyor. Gerçekten bu şekilde olduğunu ben bilmiyordum.
Elime çok dokunduğum için döküldü bir tanesi. Eşim görmeden atmam lazım onu. Evet, tavsiyeleriniz varsa arkadaşlar, eşim pekmez koymuş. Açtı bu şekilde. Nasıl daha fazla kalıcı kalabilir, uzun süre kalabilir böyle bir çiçek? Çok tavsiyenize ihtiyacım var. Eşim bunun bakımını 10 günde bir su veriyor. Doyana kadar veriyor ama. Yani dolduruyor iyice. 10 gün vermiyor. Yapraklarını falan hiç silmiyoruz arkadaşlar. Biz kendiliğinden böyle kalıyor. Çok güzel durdu gerçekten. Maşallah. Evet, tavsiyenizi bekliyorum arkadaşlar. Sizin nasıl çiçekleriniz var? Mum çiçeği olan mutlaka bana yazsın. Bu nasıl kalabilir bu şekilde? Hemen sönmesini istemiyorum. Bugün böyle bir çiçek resim çekmek istedim. Videosunu çekmek istedim. Sizinle paylaşmak istedim. Başka çiçeklerim de var ama bu bambaşka. Evet. Tavsiyelerinizi, fikirlerinizi bekliyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Saygıyla mutlu günler diliyorum.